Gerçekten Konya'da bulunan ikinci Ordu Müfettişi Cemal Paşa'nın on gün için izinli olarak İstanbul'a gittiğini dört gün önce öğrenmiş ve hayret etmiştim. Cemal Paşa ile Samsun'a çıktığım günden beri milli davayı gerçekleştirmek için işbirliği yapmak, askeri ve milli hazırlıklara girişmek ve teşkilat kurmak konularında haberleşmelerimiz vardı. Kendisinden ümit verici, olumlu cevaplar almıştım. Benimle bu tarzda ilişki kurmuş olan bir komutanın kendi kendine izin alıp İstanbul'a gitmesi akıllıca bir iş olmamak gerekirdi. Bu sebeple beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli şifreyle Konya'da on ikinci Kolordu Komutanı Salahattin Bey'e şu iki maddeyi yazdım.
bir. Cemal Paşa'nın on gün için İstanbul'a hareketinin gerçek sebebini açıkça ve çok acele olarak bildirmenizi. iki. Zat halinizin hiçbir sebep ve suretle oradaki birliklerin başından ayrılmanız doğru değildir. Bu konuda Fuat Paşa ile haberleşerek en kötü ihtimale karşı tedbirler almanız gereklidir. Her gün durumunuz hakkında kısa bilgiler vermenizi rica ederim.
Aynı şifrenin suretini aynı tarihte Ankara'da bulunan Fuat Paşa'ya da bildirdim. Salahattin Bey'in Konya'dan altı yedi Temmuz tarihinde, yani Refik Halit Bey'in Konya Valisi Cemal Bey'le telgraf başında konuştuğu sırada cevap olarak verdiği şifreli telgrafta, Cemal Paşa İstanbul'da bazı kimselerle temas etmek ve ailesiyle görüşmek üzere on gün için ve kendi isteğiyle izinli olarak İstanbul'a gitmiştir denilmekteydi. Cemal Paşa gitti fakat gelemedi. Kendisini çok zaman sonra Ali Rıza Paşa kabinesinde Harbiye Nazırı olarak göreceğiz.